Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün güzel evlerdeyiz. Küçük Cambaz bize Adana kuşlarını tanıtacak. Fazla kuş yok kardeşimizin. Bu şekilde dolabımızı açtık.
Allah Allah.
Kuşları uçurduk. O videoyu çekemedik ama
Bir fesli sakar var burada. Bak bana.
maksat bize video olsun arkadaşlar. Videoyu başlattık.
Burada bir bozuk zıklı var.
Bu şekilde. Maşallah.
Burada bir sakar var. Küpeli sakar dişi.
Biraz sesli konuşursan Cambaz Bey.
Tamam. Burada da bir tane daha zıklı var.
O cülük olan mı bu?
Yok, cücük olan değil. Bu o biri.
Arkadaşlar bu şekilde. Dayını kuşları uçurduk. Onların videosunu çekemedik. Bari dedik tanıtak. Kısa bir videomuz olsun.
Burada bir mavili öncüsü varmış. Akrebe çift.
Arkadaşlar 10 milyar vermişler bu kuşa. Kuşu vermemiş. Daha yeni izledik. Öyle böyle batmadı. Evi zor buldu. Dişi de damızlık bir dişi. Kaliteli bir dişi yani.
Evet arkadaşlar, burada bir maverdi var. Çaparlı.
Arkadaşlar buna da 7,5 milyar vermişler. Vermemiş. Daha yeni bunu da izledik. Öncü. Ağzı açık yani zaten gördüğünüz gibi. Anlatmaya gerek yok. Fiyatlarını da söylememizin sebebi yani kuşların kalitesinden anlamanız lazım. Bu şekilde.
Evet, bu da batmaktan eve gelemiyor.
Daha yavru maşallah. Daha yeni izledim. Hem gözümüz hem gönlümüz doydu. Kalite asla tesadüf değildir.
Bunu da boyamışlar zaten. Mesut.
Arkadaşlar bu kuşu da Ceyhan'dan getirmişler. Damızda ayırmışlar.
Burada bir tane daha mavili var. <laughs> Bu da öncü müdür, arkacı mıdır bilmiyoruz.
Bunu sen bize uçurdun mu ama?
Yok, kanadı yok bunun, görmüyor musun? Düşük. Kanatlarını hep dökmüş hayvan.
Arkadaşlar tüm mevsimden dolayı kuşlar yani randıman vermiyor ama gene izledik, gözümüz doydu valla. Bu kuşun da tüylerinden zaten anlarsınız.
Hele bir etrafı.
Bu şekilde yerde uçurduk. Yerimiz 10 numara. 5 yıldız. Dişi yoruldu. Arkadaşlar bu dişiyi bu arada kendimiz götüreceğiz. Hamo kardeşimiz bize hediye etti. Erkeğini istemiyoruz. Sadece dişisini götüreceğiz. Gülme.
Abi ben çekme abi Allah.
<laughs> Gülme. Zaten moralime bozuk ha. Burası da bölük yuvasıydı. Bölükleri satmış. Kümes boş kalmış. Bir tane akrep bırakmışlar içeride. Damızda ayırmışlar. Yoksa havada kayboluyor. Dolapta bu şekilde etrafı da gösterelim. Bir saatlik mesafe var bize. Vallahi geldik video için. Maksat video çıksın bize dedik. Videosuz da gitmeyelim dedik.
Peşinde abi, ben kuşların peşinde yok. O aşağıdaki 3 tane ben 2 3 tane
Ahmetcan kardeşimiz utanıyor konuşmaya. O yüzden biz şey yaptık, çekik. Bu videomuz da böyle olsun. Hepinizi seviyorum. Takibe devam. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.